Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden hepinize selamlar, saygılar gönderiyoruz. Çalışan arkadaşlara da hayırlı mesailer diliyoruz. Çağlar Durmaz yazdığı hepinizin işine yarayacak arkadaşlar. İzlemenizi öneririm. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Geriye dönük fark nedir? Yeni sözleşme imzalandıktan sonra sözleşme yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasında oluşan zam farklarına toplu iş sözleşmesinden kaynaklı geriye dönük fark ücretleri denir. Sözleşme sonrası hangi ücretler geriye dönük fark olarak hesap edilir? Biten sözleşmede olup da imzalanan yeni sözleşmede olan ücretlerde oluşan zam farkları geriye dönük fark olarak ödenir. Sözleşme yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasındaki yapılan fazla mesailer, bayram mesaileri, sözleşme öncesi alınan tediye, ikramiye, ek ödeme, giyim yardımı, evlilik yardımı, ölüm yardımı, sosyal yardım, hizmet zammı, gece zammı gibi sözleşmede olan sendikalı haklar ile yevmiye artışından kaynaklanan farklar da geri dönük olarak ödenir. Biten sözleşme olmayıp yeni sözleşmede olan haklar da geri dönük fark olarak ödenir. Ancak imza tarihi itibariyle ödenir şeklinde yazması halinde sözleşme imza tarihi öncesi için fark ücreti oluşmaz. Yol ücreti, belediye ücreti ise belediye zam yaptığı zaman yol ücreti aynı oranda zamlanır. Kreş ücreti varsa Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenmişse toplu iş sözleşmesi zammı uygulanmaz. Dolayısıyla fark ücreti oluşmaz. Geriye dönük fark ücretlerinin vergilendirmesi nasıl yapılır? Ödeme sonrası oluşan matraha göre vergilendirme yapılır. Ödeme öncesi ve sonrası toplam vergi matrahı otuz iki binden az olursa yüzde on beş vergi uygulanır. Burada bir dipnot verelim. otuz iki bin T L, yetmiş bin T L gibi bu rakamlar iki bin yirmi iki rakamlarıdır. iki bin yirmi üç yılına girersek bu rakamlar artacaktır arkadaşlar. Ödeme öncesi ve sonrası toplam vergi matrahı otuz iki binden az olursa yüzde on beş vergi uygulanır. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı otuz iki binden az olursa ödeme sonrası toplam vergi matrahı otuz iki bin ile yetmiş bin T L arası olursa otuz iki bin T L'ye kadar olan kısım yüzde on beş, otuz iki bin ile yetmiş bin T L arası olanlar yüzde yirmi vergi uygulanır. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı otuz iki binden fazla olup ödeme sonrası toplam vergi matrahı yetmiş binden az olursa yüzde yirmi vergi uygulanır. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı otuz iki binden fazla olup ödeme sonrası toplam vergi matrahı yetmiş binden fazla olana yetmiş bine kadar olan kısım yüzde yirmi, yetmiş binden sonrası yüzde yirmi vergi kesilir arkadaşlar. Ödeme öncesi ve sonrası toplam matrah yetmiş bini aşmışsa yüzde yirmi yedi vergi uygulanır. İş kolu nedir? Ülkemizde yirmi tane iş kolu vardır. Kurumun yaptığı asıl işe göre iş kolu belirlenmiş olur. Yardımcı hizmetlerde asıl iş kolundan sayılır. Örneğin, Sağlık Bakanlığı'nın asıl işi sağlık hizmeti vermektir. İş kolu ise on yedi nolu sağlık sosyal hizmetlerdir. Güvenlik, teknik, temizlik personeli gibi yardımcı hizmetlerde asıl iş kolu olan on yedi ve sağlık ve sosyal hizmetler iş kolundan sayılır.
Meslek kodu nedir? S G K'lı çalışan her birey için yaptığı işe göre meslek kodu belirlenmektedir. İşverenler meslek kodlarını devlete bildirmekte yükümlüdürler. İşçiler meslek kodlarını E-Devlet dört A hizmet dokümanından görebilirler. Evet. Bu güzel bilgilendirme yazısı için Çağlar Durmaz kardeşimize tekrardan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce işinize yarayacak bir şey yapalım. Klasikleşen bir şey ama arkadaşlar kamuda çok fazla iş ilanı var. Hepsinin linkini videonun altına ekledik. Direkt bu kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz videonun altından. Ayrıca web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesini sık sık ziyaret etmenizi yine öneriyorum. Hem kamu iş ilanları için hem böyle bu tarz yazıları kaçırmazsınız arkadaşlar. Sadece video izle, izlemeyin. Web sitemizi de arada ziyaret edin diyorum. Muğla Polis Evi arkadaşlar kırk yaş sınırlı K P S S olmadan personel alımı yapıyor arkadaşlar. Yine Milli Eğitim Bakanlığı iyi maaşla kamu işçisi alımı yapıyor. Yine sekreter alımları var. Dışişleri Bakanlıklarına yurt dışında kırk yaş sınırlı çok çok iyi maaşlı euro maaşı alıyorsunuz arkadaşlar. Sekreterliklerimize, pardon konsolosluklarımıza dünya genelinde personel alınmaya devam ediyor. Bu ilana videonun altındaki yurt dışı iş ilanları kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine kamu iş ilanı var. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü kamu işçisi alıyor arkadaşlar. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. İstanbul İli Kartal Belediye Başkanlığı bakım elemanı ve bahçıvan alımı yapıyor arkadaşlar. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Yine Türkiye geneli kamu üniversitelerinde personel alımları bitmiyor. Özellikle üniversite hastanelerinde her çeşitte, her branşta ilkokul, lise, ön lisans, üniversite mezunu hem işçi hem personel alımları hem sağlık personel alımları var. Kaçırmayın bu ilanları eğer kamuda iş arıyorum diyorsanız arkadaşlar. Yine kadrolu yüz memur alımı var. dokuzuncu ve onuncu derece kadrolarına memur atama başvurusu arkadaşlar. Kamuyadır bu. Yine farklı bir üniversiteye mülakatsız direkt K P S S puan üstünlüğüne göre alımlar var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na altmış beş memur alım var arkadaşlar. İyi maaşla müfettiş, müfettiş yardımcısı kaçırmamanızı öneririm eğer şartlarınız tutuyorsa tabii ki. Marmara Üniversitesi'ne sözleşmeli kamu personel alımları var. İyi maaşla. Düzce Üniversitesi'nde yine üniversite hastanesine kamu işçisi ve memur alımları var. Bakın detaylara girmiyorum ama hepsini size gösteriyorum. Arkadaşlar siz videonun altındaki linklerden tıklayın, inceleyin bunları. Yine yurt dışı konsolosluklarına Fransa Marsilya'ya kırk yaş sınır en az lise mezunu sekreter alımı var. Konsolosluğa arkadaşlar. Videonun altındaki yurt dışı iş ilanları kısmından bu ilana ulaşabilirsiniz.
Yine üniversite hastanesine idare memur alımı, şoför alımı, hizmetli alımı var. Türkiye geneli arkadaşlar üç yüzden fazla üniversite hastanesi var. Her birinde ayrı ayrı iş ilanları var. Kaçırmayın diyorum. Videonun altındaki linklerden ulaşın bunlara. Koç Holding, Türkiye'nin en büyük holdinglerden biri Sabancı Koç biliyorsunuz arkadaşlar. İlan yayınladı. Toplamda dört yüz elli yedi personel alımı yapıyor. Videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz bu ilana arkadaşlar. Yine Almanya hep işçi alımları var. Almanya hükümeti dünya genelinde işçi alıyor arkadaşlar. Yurt dışı iş ilanları kısmından bu ilana da ulaşabilirsiniz. Garanti Bankası deneyimsiz banka personeli alımı başvuru ekranı açıldı. Kaçırmayın. Deneyim de aramıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Türkiye Petrolleri daimi personel alımı yapıyor. K P S S altmış puanlı arkadaşlar. Yine farklı bir üniversite hastanesi yine mülakatsız K P S S puan üstünlüğüne göre alım yapıyor. Türk Kızılay'ın Mayıs ayında iki bin yirmi iki güncel iş başvurusu açıldı. Farklı farklı kadrolarda alım bu arkadaşlar. İş arıyorsanız girebilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ E T T kadrolu personel alım yapıyor. Farklı farklı bayağı bir kamu iş ilanı var burada. Belediye personel alımları linkinden videonun altından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bu kamu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun, indirin. Kamu iş ilanları ücretsiz olarak cep telefonlarınıza, tabletlerinize gelsin. Linki videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Tıklayın, telefonunuza kurun arkadaşlar. Telefonunuzu kasmaz. Ve web sitemiz memurlar haber nokta com'u sık sık ziyaret edin diyorum. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.